Yakın. Sen değilsen bir kişi var.
Ne?
Sen koşturuyor musun şu an? Arkamızda. Gelsene bu tarafa. İşkillendim o tarafta. Ya gel. Sağda bir takım daha var arabanın orada. Bir kişi daha var sağdaki arabanın orada. Telefonda zor oluyor değil mi oynarken? Yani ben hiç oynayamıyorum bilgisayara alıştığım için. Gel öne çıkalım biraz. Merve.
Efendim.
Geride kaldın da ondan seslendim.
Nerede şu an? Görünmüyor.
Buradayım burada. Önümüzde adamlar var da onları arıyorum.
Hayır, hayır.
Bir kişiyi düşürdüm de bir kişi daha var orada. Yine düşürdüm. Alan bizde ya, sıkıntı yok.
Red zone yaptım onlara. Oo. Ama bir kişi öldü. Bir kişi daha var orada. Bana mermi lazım. Da.
Kaç,
Orada bir kişi vardı sak.
kaç lazım?
Şey mermi lazım sadece. 7.62 var ya.
Tamam, kaç lazım?
Yani bende 40 tane falan var. Bir 40.
Vereyim.
Neyse tamam, buldum bu adamla. Bir kişi saklanıyor orada da. Sollu gidelim biz, gel. Arkadaşını öldürdün de o saklanıyor ya da kaçtı. Şunu basayım. Ben etrafa bakmaktan konuşamıyorum da. Sen sıkılmıyorsun değil mi oyunda?
Yok yok. Bilmiyorum.
Çünkü iki biz daha 5 kişi var ha. Gel soldan gidelim gel.
Şerefsiz. Gel gel buraya gel, arkama gel, arkama arkama. Orada pusuyor, seni vurur. Şu büyük kayaya geçti. Dediğim gibi bir kişi saklanıyordu. Birkaç tane var. Gel geri gel. Burada da başka biri. Yapma be. Hemen kiti basıp bakacağım. Ve vurdum. İki taraftan sıkınca gelemedim sana da.
Olsun, sıkıntı yok.
Biri daha pusuyor yakında. Aldım sesini artık. Şu önümde var, bir de şu yukarıda var. Tutuyor. Bu seni vuran adamdı. Ama diğeri nerede işte? Hala 3 kişi var benim dışımda. Onun için de ölmesi lazım arkadaşı tutmazsa.
İkisi de gitti. Kaldı bir kişi. Çıktın mı? İzliyor musun?
İzliyorum.
Hiç ses vermeyince <laughs> bıraktın sen.
Konuşamıyorum çünkü.
Sen müsait değil misin?
Hı hı.
Tamam. Son bir kişi de nerede? Oo, alanı ona verdi gibi. Şu evin içinde bir bomba. Oo. Gördün mü? <laughs> Süper maçtı. Güzel güzel. 8 kill.